Uçuş yönetim sistemi bileşenleri, uçuş yönetim bilgisayarı veya F M C, hava veri atalet referans sistemi veya A D E R S, küresel konumlama sistemi, otopilot uçuş direktörü sistemi ve otomatik gaz kolları veya A T. Bu ders için kalkışa izin verildi. İleriye doğru devam edin, tam gaz. Uçuş yönetim sistemi veya S, uyum içinde çalışan bileşenlerin bir koleksiyonudur. Nerede olduğunuzu bilmenize yardımcı olmak için gitmek istediğiniz yere nasıl gideceğinizi, ne kadar yakıtla ineceğinizi ve uçuşunuzu mümkün olduğunca verimli hale getirmek için birkaç unsuru ayarlar. İşte sistemlerin bir ekip olarak nasıl çalıştığına dair temel bir fikir. Pilot rota, uçuş ve performans verilerini uçuş yönetim bilgisayarı F M C kontrol ekran birimine girer. F M C bu verileri kendi depoladığı verilerle birlikte kullanır. Kalkış, yol boyunca, varış ve yaklaşma haritası veri tabanı, bir rota derlemek için. Küresel konumlama sistemi ve atalet referans sistemi F M S'ye bu haritada yerleştirmek için mevcut uçak pozisyonunu verir. Böylece ilerlemenizi görebilir ve takip edebilirsiniz. Pilot veya F M C G'ye yüklenen performans bilgileri, Autothrottle veya A T sistemine uçuşun farklı aşamaları için gerekli itiş gücünü hesaplaması için bilgi verir. Otopilot sistemi lateral navigation'ı takip edecektir. L N A V ve dikey navigasyon yolları bu iki modda etkinleştirildiğinde. Doğru şekilde programlandığında M S pilotun iş yükünü büyük ölçüde azaltabilir. Yanlış programlandığında yardımcı pilotunuza şaşkınlıkla bakacak, uçağın neden sağa yerine sola döndüğünü merak edeceksiniz. Uçuş yönetim bilgisayarı veya F M C navigasyon sisteminin beynidir. İşinizi yakıt tüketimini hesaplamada, uçak performansını optimize etmede ve daha doğrudan rotalarda uçmanıza yardımcı olmada çok daha kolay hale getirecektir. Herhangi bir bilgisayar gibi yalnızca içine girilen veriler kadar akıllıdır. Burada devreye siz giriyorsunuz. F M C kontrol ekran birimine bilgi girebilirsiniz. C D U'lar, pilota bilgisayarın hesaplamalarını yapabilmesi için gerekli verileri girmesi amacıyla bir klavye ve monitör sağlar. F M C teknik olarak üç kontrol ekran birimine sahiptir. Her pilotun tarafında iki ana C D U bulunmaktadır. Hangi G D U'ya bilgi girdiğiniz önemli değildir. F M C'nin G D U'ları bilgileri otomatik olarak paylaşacak kadar naziktir. Nadir görülen bir C D U arızası durumunda, merkez G D U otomatik olarak arızalı G D U'nun yerini alacaktır. Şimdi gerçek C D U'yu ve şık düğmelerini inceleyelim.
G D U'da hangi sayfada veya menüde olursanız olun, ekran her zaman bu temel formata sahip olacaktır. Ekranın üst kısmı veya başlık kısmı, yaptığınız şeyin başlığını büyük harflerle gösterecektir. Başlığın sağında, o belirli menüde hangi sayfada olduğunuzu göreceksiniz. Başlığın hemen altında, G D U ekranının gövdesinde sol, orta ve sağ alanlar bulunur. Verilerin görüntülendiği ve veri girişi yapmanız için boşlukların bırakıldığı yer burasıdır. Ekranın alt kısmında, alt bilgide karalama alanı bulunur. G D U'ya yazdığınız harfler ve veya sayılar ilk olarak burada görüntülenir. G D U ekranının solunda ve sağında çok önemli satır seçme tuşları bulunur. Sol tarafta bunlardan aşağıya doğru bir birli, ikili, üçlü veri olarak adlandırılır. Elbette sağ satır seçme tuşları en üstte bir R ile başlayacak ve sırasıyla aşağıya doğru altı R'ye kadar devam edecektir. Bu tuşların iki ana işlevi vardır. İlki, not defterinde bir şey olduğunda ve bunu G D U'nun sol üst köşesine girmek istediğinizde birliği seçersiniz. Bu veri not defterinden kaybolur ve sihirli bir şekilde birliğinin yanına gelir. İkincisi, satır seçme tuşu, belirli bir satırın bilgisini almanıza ve bunu not defterine aktarmanıza olanak tanır. Örneğin, uzun koordinatları elle girerken hata yapma riskini almak istemiyorsanız, bu değeri almak ve not defterine koymak için dört R satır seçme tuşunu seçmeniz yeterlidir.